Bu. Çok iyi girdin. Devam et böyle. Çok iyi. Çok iyi. Yürü şimdi. Ha, süper. Böyle geleceksin lan. Aferin. Gel. Aralarda al bir tane geri. Sakatlarsın yoksa kendini al. Sıkıntı yok. Evet. Bekle. Gel bir daha bak.
Onunu satayım.
Sağdan atla gel bir daha.
Ölüyordum lan.
Gel bir daha gel.
Oğlum. Ağzım kalbim götüme geldi. Bir tek ona mı?
Sağdan sonra bir daha tripleye gel.
Buna çıkıp sağ mı?
Aynen. Aynısı burada. Sakin. Şimdi yürü. Çok iyi. Ha be.
Kalbim götüme geldi amına.
İyi. Ondan çıktın. Yan değiştir, buna gel. Son bir süre.
Yeter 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 abi ya. Üf.
Hadi hadi ağlama hadi.
Saçma sapan uzattıkça uzatıyorsun.
Hı. Hadi be, konuşma. Yap şunu. Bekle. Bekle. Ha?
Ya amına kodum.